Yani anne babamız, dedemiz ne kadar kötü şartlarda kalıp beslenmişler ve bize ister istemez kötü epigenetik mekanizmalar devretmişse bile epigenetik mekanizmaların nesilden nesile, değil mi hocam, aktarıldığını biliyoruz ama
Epigenetik meselesi asıl genetik materyal üzerindeki değişiklikler topluluğunu içeren bir şey. Bunu manipüle etmek hayat boyunca mümkün. Ama beslenme normal sistemin çalışmasını sağlayacak epigenetik değişiklikleri çok hızlı bir şekilde ve çok ideale yakın düzenliyor. Çünkü bizi yaratan yaratıcı bu mekanizmaları hem bizim dışımıza koymuş hem de bizim içimize koymuş. Bizim dışımızdaki yani bitkiler, hayvanlar ve gıdalarla ilgili aldığımız ürünler içimizdeki mekanizmayla karşılaşır karşılaşmaz sinerjistik çok güzel bir işleme giriyor ve hemen tamire başlıyor. Eğer biz bunu yapay gıdalara, yani günümüzün ortaya çıkarmış olduğu işte trans yağları içeren, şekerli, işte MGM denilen bağımlılık yapıcı maddeleri içeren, aslında kalorisi çok yüksek ama getirisi çok düşük olan gıdalarla beslenmeye devam edecek olursak bu sistemi tıkıyoruz. Yani klinik araştırmalar bunu göstermiş. O tür beslenmeyi bir tarafa bırakıyorsunuz, vazgeçiyorsunuz, uygun beslenmeye geçiyorsunuz. Sistemler 3 hafta içerisinde kendini topluyor. Normal dönüyor.
Evet, çok güzel.